Hoş geldiniz, şeref verdiniz ve öncelikle ben sizlerden bir kocaman bir alkış rica ediyorum Ahmet Arif ve ekibine. Tabii Sefer Başkanımdan sonra konuşmak benim için çok zor olacak. Bize bir şey bırakmadı. Bazı gerçekleri hatırlattı, ölümü de hatırlattı. Ben tabii biraz yapay zekadan bahsedeceğim ve yapay zeka ile ilgili en azından şimdi oturumlar başladı. Süreyi de çok aştık. yirmi dakika süren vardı ama bir on dakikada toparlayıp, çünkü çok kıymetli konuşmacılarımız var. Türkiye Bilişim Derneği'nden var, Ayşegül Hocam var, Başkent Üniversitesi'nden, Türk Devletleri'nden önemli konuşmacılarımız var. Kısa kesip bunu fragman olarak görüp daha sonraki etkinliklerde uzun uzun konuşacağımızın sözünü şimdiden verebilirim. Tabii bugün biz girişimcilik zirvesindeyiz. Sefer Başkanımı dinlerken düşündüm, biz acaba girişimci miyiz diye. Ben yedi yıldır üniversitelere ders veriyorum. Öğrencilerimle tartışıyorum biz girişimci miyiz diye. Yoksa girişken miyiz diye. Tabii girişimcilik ve girişkenliğin farklarını hepimiz tartışabiliriz saatlerce. Ama Türkiye'de şu anda yedi tane unicorn, Türkorn var. bir milyar değerlemeye geçen şirket değeri. Türkiye'nin Fortune beş yüz dediğimiz dünyadaki en büyük beş yüz şirketler arasında sadece bir şirketimiz var. İşte yüz on tane üniversitemiz var. Belki biz konuşurken sayısı artmış olabilir. iki yüz, iki yüz sekiz üniversitemiz var. yüz on teknoparkımız var. on binden fazla startup'ımız var. Ama sadece yedi unicorn Türkon'umuz var. O yüzden biz girişimci miyiz, girişken miyiz? Bunu tartışmamız gerekiyor. Biz Türkiye'de yapay zekayı herkes yeni konuşurken altı yıl önce temellerini attık ve ilk kurulan sivil toplum kuruluşuyuz. Devletimizin her zaman yanında bir sivil toplum kuruluşuyuz. İki hafta önce Bakü'deydik. Sizin de özgeçmişinizde okudum. Forsim kuruluşuyla işbirliği protokolü yaptık. Kıbrıs'ta A I Tomorrow Summit düzenledik. ODTÜ'de altı yüz kişi katıldı. Özbekistan, Kazakistan ve diğer bütün ülkelere de gezeceğiz. Devletimize destek veren bir derneğiz. Çünkü yapay zeka politikaları konusunda devletimizin de politikalara ihtiyacı var. Ama gerçeklere de konuşmak lazım, öz eleştiri yapmak lazım. Girişimci miyiz, girişken miyiz? Bunu daha sonra tartışmamız da gerekiyor. Peki biz girişimci ve girişkenliği tartışırken öğrencilerimizle dördü ayırdık. Çok enteresan dört madde bulduk. Bir, herkesin yaptığı işi herkes gibi yapanlar. Çıkalım üniversitede, çıkalım mahallemize, çıkalım Tunalı Hilmi Caddesi'ne. Herkesin yaptığı işi herkes gibi yapan çok fazla Değil mi? Dükkan var, mağaza var, özellikle çiğ köfteci var. Artık yeni dünyada girişimci kategorisine girmiyor herkesin yaptığı işi herkes gibi yapanlar. İkincisi herkesin yaptığı işi herkesten daha iyi yapanlar, daha farklı yapanlar üçüncüsü. Bunlar da artık yeni dünyada girişimciliğe girmiyor. Girişimci herkesin yaptığı işi herkes gibi yapan değil artık yeni dünyada. Biz ilk seyahatimizi AIPA olarak Abu Dhabi'ye yaptık. Abu Dhabi'de dünyanın ilk ve tek yapay zeka üniversitesi var. Üniversitedeyiz, Singapur. kırk yaş üstü çalışanlarına ücretsiz yapay zeka eğitimi veriyor. Barcelona M W C'ye gittik, altı G konuşuluyor. Artık girişimciliğin tanımı değişti dünyada. O yüzden bizim ihtiyacımız olan şey o dördüncü sınıf olan kimsenin yapamadığını yapabilmek, yaratıcı sınıf. Orada yapay zekaya gidebiliyorsunuz. Gerçi şu anda Türkiye'de yapay zeka popülizmi başladı. Her genç arkadaşımız bir fikirle geliyor, yapay zeka girişimim var diyor. Yapay zeka öyle kolay bir iş değil. Yapay zeka çok çok önemli bir iş. Peki niye yapay zeka bu kadar önemli? İşte dün bir rapor okudum. iki bin otuz yılına kadar tüm dünyadaki ekonomik hacim yüz yirmi dört trilyon dolar olacak diyor. Yapay zeka on altı trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacak. Tüm dünyadaki tüm ekonomilerin sekizde birini yapay zeka oluşturacak. Peki yapay zeka niye önemli? Bütün gençlerin merak ettiği, işimizi elimizden alacak mı? Artık bu iş magazine düştü zaten. Biz yapay zekayı magazinden daha farklı düşünsek daha çok başarılı olacağız. Robotlar dünyayı ele geçirecek mi ötesine hala geçemedik. Robotlar dünyayı ele geçirecek tabii. İnsanoğlu kendini geliştirmezse tabii ki robotlar dünyayı ele geçirebilir. Ama biz hep bardağın boş tarafından bakıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Ben özellikle genç arkadaşlarım için buraya geldim. Dünya Ekonomik Forumu'nun raporlarında iki bin otuz yılına kadar yüz yetmiş milyon yeni iş yaratacak diyor yapay zeka. Ama doksan iki milyon da istihdam kaybına yol açacak diyor. E peki biz kaybolacaklara mı odaklanacağız yoksa var olacaklara mı odaklanacağız? O yüzden yapay zeka hayatımızda olmazsa olmaz, magazinsel bakmayacağımız, stratejik bir gereksinim olarak bakacağımız bir kavram aslında. Türkiye'de önemli gelişmeler var tabii ki. Siber Güvenlik Başkanlığı kuruldu, hatta dün başkan atandı. Bakanlıklarımızla ilgili genel müdürlükler, daire başkanlıkları kuruluyor. Bakanlıklarımız teşvikler veriyor ama sonuçta tablomuz, girişimciliği konuşacaksak sadece yedi tane unicornumuz var. Fortune beş yüzde bir şirketimiz var. O yüzden bunu hep birlikte aşmak lazım. Herkesin yaptığı işi herkes gibi yapmamak, Farklı düşünmek, farklı yollardan gitmemiz gerekiyor. Özellikle de şunu söylemek isterim. Dünyada şöyle bir dirençle karşı karşıyayız. Geçen gün konferansta da çok kısa bundan bahsettim. Ondan da bahsederek huzurlarınızdan ayrılacağım. Şimdi bir grup insan var dünyada. Değişim ve dönüşümlere kapalı. Dünya bir sayfa değiştiriyor ama o insanların zihniyeti sayfa değiştiremiyor bir türlü. Şu anda dünyanın yaşadıklarına baktığınız zaman zaten yapay zeka çağı başlamadı mı? Deprem dedi Sefer Başkanım. Depremin çözümü de yapay zekada belki de. Yapay zeka artık her alanı dönüştürüyor. Ama bir grup insan var, geleneksel devam etmeye kararlı. Geleneksel devam eden hiçbir mesleğin hiçbir şansı yok arkadaşlar. Mümkün değil. Geleneksel yapıda hiçbir mesleğin şansının olmadığını yirmiden fazla ülkeye gezen, fuarlara gezen bir arkadaşınız olarak özellikle söylemek isterim. Ve şunu gördük, bir grup geleneksel devam edip yapay zekadan, teknolojik kavramlardan korku ve kaygı duyuyor. Aman Allah'ım, dünya nereye gidiyor? İşte robotlar dünyayı ele geçirecek mi? Çocuklarım ne olacak diye inanılmaz bir korku ve kaygı var insanlarda. Ama siz sevgili gençlerde de müthiş bir heyecan ve merak var. Şöyle tarihe çok gitmeyeceğim Sefer Başkanım gibi ama bakın on dokuzuncu yüzyılda Ned Ludd adındaki bir tekstil işçisi dokuma tezgahları işimi elimden alacak diye yanına insanları toplayıp Ludizm akımını başlatıyor. Sonuç, geçmişte yine matematik öğretmenleri, LinkedIn'da görmüştüm yıllar önce, hesap makineleri yasaklansın diye yürüyüşler yapıyorlar. Peki sonuç? Teknolojiye karşı koymaktansa teknolojiyle birlikte yarışmak en mantıklısı. Tam pandemiye kadar ben de tam ortasındaydım. Ne korku tarafında, kaygı tarafında, ne heyecan ve merak tarafındaydım. Korku ve kaygı duymanın hiçbir anlamı yok. Ortasında kalmanın hiçbir anlamı yok. Tabii ki yapay zekanın riskleri, tehditleri var ama insan korktuğu kavramdan uzaklaşıyor. O yüzden biz heyecan ve merak tarafına bakmalıyız. Ned Ludd gibi Ludizm akımını başlatanlar, matematik öğretmenleri gibi hesap makinesi yasaklansın diye yürüyüş yapanlar sonunda kaybediyor. Hatta hepimiz biliyoruzdur, çok güzel bir Çin atasözü var. Değişim rüzgarı esmeye başladığı zaman bazıları rüzgar değirmeni inşa eder, bazıları duvar örer. O yüzden değişim çoktan başladı ama bu kapıdan çıkarken biz şunu düşünelim. Biz bu dönüşümün neresindeyiz? Çok güzel tarihten örnekler verdiniz. Ben de uluslararası ilişkiler master yapmış bir kişiyim. Eski Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil aklıma geldi. Diyor ki siz masada mısınız yoksa menüde misiniz? O yüzden sizlerden ricam, birincisi yapay zeka devriminin başladığını bilin. Dünya tam bir dönüşüme girdi. Biz de tam o dönüşümün ortasındayız. Büyük fırsatlar var, büyük riskler var. Fırsatlardan yararlanmak için de bilgi lazım. Fırsatlarla beraber risklerden korunmak için de bilgi lazım. Bu kapıdan çıktıktan sonra sevgili genç arkadaşlarım, muhakkak yapay zeka ile ilgili ne yapabilirim diye kendi aranızda konuşun. Bu tarz konferanslara katılın. Dünyayı takip edin. Özellikle de dünyayı takip eden, dünyayı gezen ve uluslararası birçok kuruluşa da üye olan bir arkadaşınız, abiniz olarak da yakın zamanda robotik konularına ve siber güvenlik konularına da özellikle sizlerin eğilmesini istiyorum. Çok önemli meslekler var, çok önemli fırsatlar var ama ben diğer konuşmacılarıma saygısızlık yapmak istemiyorum. Sefer Başkanım size, Ahmet Arif kardeşime ve burayı tıklım tıklım dolduran herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.